Sezonun en merakla beklenilen dizilerinin en başında yer alan Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi ekranlara gelmeye hazırlanıyor. İkinci sezon çekimlerinin Rize'de başlanacak olan dizinin oyuncu kadrosuna tamı tamına 20 yeni kişi katılıyor. Birbirinden güzel oyuncuların katılacağı söylenen dizi için birkaç oyuncunun adı belli oldu. Biz bu videoda adları belli olan o oyuncuları sizlerle paylaşacağız. Ardından da birkaç güne diğer oyuncuların adları geldiğinde kesin bir dille yeni bir video yapıp bu kanalda sizlerle paylaşacağız. Videoya başlamadan önce yapacağımız o videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız videoya hemen başlayalım. Dizinin ana kadrosuna 20 yeni oyuncu katılacak dedik. Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'da oynayan en az bir oyuncu da bu diziye katılıyor. O usta oyuncunun adını bilsem de maalesef şu anlık paylaşamıyorum. Ama bilin ki zamanında Eşkıya'da oynayan usta bir oyuncu bu dizide rol alacak. Öte yandan Cem Uçan Ben Bu Cihana Sığmazam'ın ana kadrosuna katıldı. Dizideki adını şu anlık bilmiyorum ama kendisinin iyi oyuncu olduğunu biliyorum. Dizide dost ya da düşman safında olacağını bilmiyoruz ama bence dost safında dizide oynar. Öte yandan diziye Cezayir'in iki yeğeni katılacak. Birinin adı belli oldu. Ali Berge diziye Cezayir'in yeğeni Dursun rolünde katıldı. Öte yandan kadın kadrosunda geçen videoda açıkladığımız iki usta oyuncu dışında birinin adı daha belli oldu. Berfe Sancak diziye dahil oldu. Onun da dizideki adını bilmiyoruz. Onunla birlikte Aykut Yılmaz da diziye dahil oldu. Tüm bunlarla birlikte Rize'de çekimleri başlayacak olan diziye Erdal Hanedan da dahil oldu. Daha önce kendisini birkaç projede görmüştük. Evet, diziye 20 yeni oyuncu katılacak dedik. Bunların sadece 6'sını ben biliyorum ama 5'ini sizlerle paylaşabildim. Diğeri maalesef gizli ama umarım bir süre sonra 20 oyuncunun tamamının adını bu kanalda sizlerle paylaşırım ki paylaşacağım da, o bakıma kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.